Demişler ya, Kurb-u Sultan, ateş-i suzan. Yakınlık hiç hoş bir şey değildir. Büyüklere yakın bulunmak daima tehlikelidir. Daima tehlikelidir. Sen bilmezsin, onun kalbinin hassas bir ince teline dokunursun. Yani normalde her zaman yaptığın şeydir. Ama onun bir teline dokunursun. O istemese bile gidersin. Kendisi istemese bile gidersin. Çünkü onun kalbi nazargah-ı ilahidir. O vazifelilik sırasında onun kalbinde sahibinden başkası yoktur. Orayı incitici, oranın meyline uymayan bir tavır, meyline uymayan bir tavır felaketi netice verir. Şimdi bu sır kıyamete kadar devam eder. Üstadla bitmedi bu sır. Bu sır kıyamete kadar devam eder. Şu anda Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili kim ise aynı sır onda devam eder. Bu gibi mühim eşhasın yanında bulunan insanlar gayet dikkat etmek mecburiyetindedir. Bu sırrı Mustafa Osman Efendi gibi e, havas ilmine vakıf zatlar bildikleri için diyordu, bahsetmişim size. Afyon Mahkemesi'nden döndük. Üstad Hazretleri gayet celalli. Dehşetli bir celal var üzerinde. Mahkemenin sahanlığına çıktık. Üstad Hazretleri bize dönüp bir şey konuşmak, hitap etmek için bize döndü diyordu. Ben üstadın o heybetli dönüşünde nazar bana değmesin diye kendime kardeşlerin arasına attım, arkasına attım diyordu. O nazar bitirir. O nazar bitirir. Aynı şey kalpte olur.